Oldu. Ayrıldığımda oğlum iki yaşındaydı. Ayrılma sebebimin en başından beri o, bu ayrıldığım kişi sürekli işte bana, yani evlilikte bana şiddet, cinsel şiddet uygulaması, bir de oğlumun sürekli dudaklarını somurmasıydı.
Doktor anne gözyaşları içinde oğlunun kurtarılmasını istedi. Kahramanmaraş'ta aile hekimi olarak görev yapan Doktor Aynur Erzengin, dokuz yıl önce boşandığı eşi Hakim Ş K'nin oğluna cinsel istismarda bulunduğunu iddia ederek yetkililerden yardım istedi. Ayrıldığı eşinden altı farklı yerde istismar raporu olduğunu söyleyen Erzengin, velayet davasında alınan karara tepki gösterdi. Adana Adliyesi'nde görevli olan eski eşi lehine karar veren Gaziantep'teki mahkemenin kendisi için de akli dengesi yerinde raporu isteyerek dört yıl süründürdüğünü iddia eden anne Erzengin, oğlunu korumak zorunda olduğunu ifade etti.
Ben oğlumu korumak zorundayım. Ben bir anneyim. Ben o göz göre göre çocuğumu onlara anlatırken babaya nasıl teslim edeyim? Burada ya usulsüzlük yapanları, yanlış yapanları, Cumhurbaşkanım ne olur bu olaya bir el atın. Bu işin neresinde neresinde usulsüzlükler yapıldıysa, bizi nerelerde böyle sıkıştırıyorlarsa ne olursunuz bunu çözün. Yalvarıyorum, çözün. Çünkü çok yıprandım. Hiç dayanacak gücümüz kalmadı ailecek.
Çekilin ya.
Şu adamı Şu adamı anlatsana ya.
Ben sana anlatacağım pedagog.
Şu adamı anlatsana. Biraz, biraz da şunu ikna edin ya. Şu dışarıdakini ikna edin ya.
Tamam mı? O ikna etmeye çalışıyor zaten.
Dışarıdakini ikna edin biraz da.
Bir gün ver. Bir gün ver. Babana ama yakın bir tarih.
Yakın bir tarih ver.
Ya ben niye korkuyorum biliyor musun?
Evet.
O yaptıklarını anlattığım için beni döver.
Yok oğlum.
O yüzden söylüyorum.
Aa, öyle şey yok.
Oğlum
Öyle bir şey
Olursa polise şikayet edersin, tamam mı? Annene haber verirsin. Annesi
Bak öldürür diyor, duydun mu? Ben mi zorluyorum? Yaptıklarını anlattığım için beni öldürür dedi. Duydun mu? Yaptıklarını anlattığım için beni öldürür dedi.
Tamam anne dur. Anne dur sen.
Oğlum senin üç tane kardeşin var.
Sen haricinde.
Dur dur.
Hadi.
Çocuk diyor yaptıklarını anlatır diyor, beni öldürür diyor.
Üç tane daha.
Hayır, ne olur.
Tamam. Bir saniye beni dinle.
Ya çocuk diyor ki yaptıklarını anlattığım
Ya bağırma bana dedim ya, bağırma lan.
Dur dur.
Sen lan sen.
Ne bağırıyorsun bana ya? Şu eve girdim gireli iki saattir bana bağırıyor ya. Ne yapayım ben?
Çocuk diyor yaptıklarını anlatırsan şu dışarıdaki adamı ikna edin biraz. Biraz dışarıdaki adamı ikna edin. Pedagog.
Ya çocuğun
Dışarıdaki ikna adamı ikna edin.
Ortamı gerdim durduk ya.
Bak dur lütfen. Sessiz.
Bakın Bir çocuğu dinleyin ya.
Gitmeyeceğim.
Siz de dinleyin. Siz de dinleyin.
Ya bir sus ettirme şu çocuğu ya.
Bir dakika.
He.
Sessiz bağırma.
Bizim psikolojimizi bozuyoruz iki bayan ya.
Evet.
Gitmeyeceğim.
Tamam gitmeyeceksen ama bak baban diyor ki gitmeyeceksen tamam diyor.
Ben en azından
Ama diyor bana bir gün ver diyor. Ben geleyim seninle bir görüşeyim diyor.
Ya hayır ben istemiyorum.
Ama hiç istemiyorum deme. Bak mahkeme kararı. Sadece seninle görüşmek istiyor. Yine annene
Ne zaman gelsen anne sen söyle ya.
Sen söyle.
Sen- sen
Oğlum bugün görüşelim. Bugün görüşelim.
Ya bugün görüşelim bitsin diyorum da. Ama sen beni öldürürsün diye korkuyorum.
Evet. Ama
Ya oğlum öyle şey mi olur ya?
Bak burada amcam var.
Demiş işte demiş.
Polisler olacak yanımda.
Tamam ya.
Burada raporlar var.
Kimler olacak yanımda? Sadece iki Yani baba beni götürdüğünde İkimiz olacağız işte.
Nerede raporlar?
Anne yanına telefon versin. Anne
Telefonu kırar, her şey yapar o.
Ya yok oğlum, öyle şey mi olur?
Bilmiyorum.
Size var ya, size Allah'a havale ediyorum. Seni, seni,
Benimle temas etme.